Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun dünyasında oyun videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyoruz. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir sürü oyun var. Minecraft'a girelim. Şimdi Minecraft'a girdiğimizde şehrimizi tanıtmıştım. Şimdi ben ev inşa ediyorum. Ev inşa ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane daha Minecraft var. Ona da gireceğiz. Ama ilk buna bir girelim. Ben böyle şehrimi bir geliştirdim. Kendime kalacak bir ev yapıyorum. Ben bütün evleri satıyorum şimdi. Ama kuşların olduğu yer hariç. Şimdi arkadaşlar oyun yükleniyor. Ya reklam mı nedir? Şimdi böyle arkadaşlar. Şu an hava zifiri karanlık. Görüyorsunuz hep burada canavarlar toplanmış. Nasıl toplandıysa. Bakın büyücü. Büyücüyü hiç sevmiyorum ben. Pis zombi git evimden. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar ben kapıyı unuttum ama kapıyı sabah halledeceğiz. Bu arada arkadaşlar iyi bayramlar. İyi bayramlar herkese arkadaşlar. Şimdi ben eve bir gireceğim. Uyuyacağım. Orada bir. Herkese iyi bayramlar. İyi Ramazanlar. Şimdi arkadaşlar ben burada bir uykumu... Ne oluyor? Evde değişik sesler oluyor. Şimdi arkadaşlar şarj etmiyor. Şarj 5 diye gösteriyor arkadaşlar. Sabah oldu. Evde gezineceğim. Ne oluyor, ne var? Şimdi şuraya bir ışık koyalım. Tam bana şöyle bir tabakta ışıklarımız var. Hepsini kıralım. Hepsini kırdıktan sonra Anam. Ne oluyor lan? Korktum. Buraya yapmasam mıydım evi ya? Arkadaşlar bu canavardır. Şimdi arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Şöyle. Ay. Koydum. Arkadaşlar böyle ses çıktı ya daha demin. Arkadaşlar o ses çıkan yerde bir sürü var. Daha 3 tane var. Ben buraya bir kapı koyayım. Kapı koyduktan sonra şöyle bir evi gezdirelim. Ya domuz girme ya. Uğraş dur sonra. Arkadaşlar ben bu evden korktum. Korkmaya başladım. Çünkü bu ses çıktı ya arkadaşlar. Ya bu ses her yerde var. Harami bildiğin ya. Ya sen nasıl geçtin? Arkadaşlar ben bu evin ikinci katını da yapacağım. Şuraya merdiven koydum. Koymak için şey yaptım. Gördüyseniz arkadaşlar. Ben şöyle bir merdiven koyayım. Koyduktan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Merdivenimizi güzel bir şekilde yerleştirelim. Reklamları sevenler abone olsun. Neyse. Şunları şey yapalım. Az kaldı zaten. Şöyle merdivenimizi alalım.
Arkadaşlar en sonunda koymak zorundayım. Şimdi arkadaşlar evime domuz girmişti. Domuzu öldüreceğim. Domuz yok. Çıkmış. Evden çıkmış. Bakın arkadaşlar. De ev böyle tanıttım sizlere. Şimdi arkadaşlar ben şöyle dürbünüm var benim. Şöyle bir bakıyor. Şimdi arkadaşlar oruçsanız paylaşın. Oruçsanız paylaşın. Ama bugün son gün. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir tabut bulayım. Ki şey yapalım diye. Kitap koyduğumuzda olsun diye. Şimdi kitaplığımızı bir değiştirelim. Kitaplığımız var bizim. Arkadaşlar ben ağaç ev yaptım. Yeni bir ağaç ev yaptım. Arkadaşlar şimdi şunu da bir yollayalım. Bu sandığımızı da koyalım. Arkadaşlar bu arada ağaç evimiz mükemmel oldu. Ağaç ev baya güzel oldu. Ve arkadaşlar ben ağaç evi yaptım baya bir güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ağaç evi de göstermeyi unutmayacağım. Şimdi ocak mutfak da olsun. Mutfağımızı şu şekilde yapalım. Bizim yatak odamız bu. Masa var işte böyle. Kitaplık istediğimiz. Ya domuz sesi geliyor ama yok. Neyse. Arkadaşlar şöyle tablomuz var. Ne güzel. Bu evde televizyon yok. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım. Manzarayı göstereyim sizlere. Şöyle bir golemimiz var.
Deniz manzaralı. Deniz. Deniz manzarası böyle gösterecek. Aha. At buldum. At çiftliği de zaten şura. Gördüğünüz çitli yer. Şimdi ben bu şeyle lamalarımızı alayım. Tamam. Lamalarımızın olduğu tarafta iki tane lamamız düştü. Arkadaşlar, bu daha deminki adam var ya, lamaları vardı. Bak gidiyor şurada. O benim lamalarımı çalıyor bu. Bunlar benim lamam. Hepsini çalıyor. Bende lama var zaten bir sürü, biliyorsunuz. Arkadaşlar, burada eşeklerimiz de var. Eşeklerimizi de göstereceğim. Arkadaşlar, eşeklerimize yeni iki tane bir üye geldi. Şöyle bir göstereyim. Hepsi gri değil mi? Bir bundan arkadaşlar, bu siyah, diğerlerinden farklı bak. Renklerinden. Bir de bu. İki tane. Bir burada, bir burada. Şimdi arkadaşlar evim tamam. Evimi gösterdim. Şimdi bir tane at vardı. O atı at çiftliğine koyayım. Ondan sonra ağaç eve gidelim arkadaşlar. Ağaç eve gittikten sonra ağaç evimizi bir tanıtayım. Ağaç evimizde tam tamına şurada bakın. Görüyorsunuz. Camlı, kaplı filan. Keşke oyunda karga diye bir şey olsaydı. Bir sürü karga koyardım, uçardı etrafta. Evime de bir tane kuş ayarlayacağım. Hayvan olsun, sıkılıyorum. Şimdi şöyle gidelim. At vardı. Atımızı bir almayı unutmayalım. At neredeyse 2 dakikada kayboldu. Arkadaşlar, 2 dakikada kayboldu.
Şimdi arkadaşlar atımızı bulduk. Attan 3 tane çıktı. Bunlar benim şey. 4 tane çıktı. Arkadaşlar bunlar benim şey. At çiftliğimdeki atlar. Hepsi kaçmış. Hızlıca koyalım onları. Sonra dediğim gibi şeylere gidelim. Ağaç evimize. Mükemmel oldu. Ama mükemmel oldu. Arkadaşlar atlarımızda yavrular vardı. Yavrular geldi 2 tane. Bir tane annemi babam dışarıdan buldum. Yanında yavrular vardı. Onlar büyüdü. Şimdi arkadaşlar akşam oldu. Kararıyor. Hava karardı. Arkadaşlar 4 tane atımızı içeri sokalım ki. Burada da bir tane lama var. Onları da oraya koyayım. Ama lamayı ben bağlamıştım. Kaçmış. Orada da lamalar var. Ha yok. O şeymiş. Ya arkadaşlar. Bunları of çok pis yapıştılar. Ya atları görüyorsunuz aradan aradan. Ha. Arkadaşlar ben hiç uğraşmayacağım. 4 tane atımızı buraya koyacağım artık. Ay. Hepsini eşeklerin arasına koyuyorum. Hızlıca ağaç evimize gidiyoruz. Arkadaşlar burada lamalarımız var. Ben buraya bağlamıştım. Buraya kamp yapmak için şey yaptım. Ateş yaktım. Arkadaşlar bu arada bu ağaçı ben bulmadım. Ben kendim ürettim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir geçeyim. Şöyle geçiş yeri mi yapsaydım? Ne? Şimdi arkadaşlar girişi var. Ha, giriş alt taraftaydı. Unuttum. Bakın arkadaşlar giriş buradan.
Şöyle bir alalım. Şuraya bir kapak koyalım. Kapak. Kuş koyacağız ya. Kaçar. Şimdi arkadaşlar ben kapağı ararken siz de bir abone olun. Ya şu kapak neredeymiş? Şunu mu alalım, bir şey demeyeceğim. Şuraya koyalım. Atın üzerine binmek için buğday da almamız lazım ama. Atı beslemek için. At buğday yer mi bilmiyorum. Kapak neredeyse çok zor. Arkadaşlar Roblox oynamayı özleyenler var mı? Ben çok özledim Roblox. Ama oynayamıyorum. Şimdi arkadaşlar kapağımızı bulduk. Nasıl bir kapak yapalım? Şöyle bir kapak yapalım. Onu da kapı oraya koyalım. Şöyle bir kapak yapmış. Sarmaşıkları kıralım. Hop. Olmuyor. Şunu kırarsak olur. Olmuyor arkadaşlar. Ha, ben şeyi almışım. Neydi? İpi almışım. Tasmayı. Şimdi şunun yerine, ocağın yerine bu ocakta koyalım ki yemek yiyebiliriz. Yiyebiliriz. Şunların şuraya bir tane ocak yaparız. Ocak da şuraya gelsin. Tamam. Şimdi arkadaşlar uyuyalım be. Uyuyalım. Merdivenimizi alalım. Merdivenimizi şöyle ocağımızın oraya alalım. Koyalım merdiveni. Üzerine bununla kaplayalım. İlla arkadaşlar, İlla burası olmayacak. Değil mi? Yanlış yaptık. Şu kapak yerine Dur. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bekleyin.